Arkadaşlar merhaba. Ee, şu içinde bulunduğumuz dönem e, malum yağışların da çok iyi olmasından dolayı e, artık bir arı yılı görünümüne büründü. E, bu şu demek, yağışların bol olması demek, polenin çok gelmesi demek ve bu da arının üremesine sebep olacak. E, oğul riski her zaman aramızda var, arılığımızda var. Ee, bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu, bizim bir aparatımız var. Bir aparat yapmıştık. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bunu çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Önce nasıl yaptığımızı göstereceğim. Daha sonra yeni e, versiyonunu sizlerle paylaşacağım. E, bir fikir oluşturmak adına böyle bir paylaşımda bulunmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi sizlerle bunu paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, önce yaptığımız aparatımız şu idi. Şöyle bir şöyle bir e, su borusu, daha doğrusu bu e, kalorifer tesisatına döşenen boru, otuz ikilik diye geçiyor bu boru. E, ucuna damacanın alt tarafını kestik. E, bu şekilde yaptık. Fakat e, bunu yani birkaç sene kullandık ama bu verimli olmadı. Sebebine gelince değerli arkadaşlar, şimdi şu ağacı göstereceğim ben size. Bu ağaç bir dut ağacı ve arılığımızın yanında. Şimdi bu e, oğul çıktığı zaman bunu ta üstlerine falan konuyor. Ya buradan almak da çok büyük sıkıntı oluyor bizim için. E, bununla arkasına işte biraz ekleme falan yapıyorduk. O da verimli olmuyor. Şöyle verimli olmuyor. Şimdi yükseğe kaldırdığınız zaman ister istemez içerisine bunun da bir ağırlık bindiğinde e, bu eklediğimiz yerden bir bükülme meydana geliyor. E, o da arıyı çırptıktan sonra kovana aktarırken çok büyük sıkıntı oluyordu. Yani e, sopa bükülüyor ve şurada bakın şöyle bir sıkıntı oluyordu. Görüyorsunuz şuradaki eğriliği. Böyle bükülüyor. Sonra e, kontrol edemediğiniz için, çok uzun olduğu için kontrol edemediğiniz için birden e, şey dökülüyor. Arı dökülüyordu ve bundan e, çok sağlıklı bir verim alamadık. E, böyle bir şey denemiştik. Şimdi sonrasında şöyle bir aparat uydurduk arkadaşlar. Şimdi bu Ee, şeylerin nedir onun adı? Ee, boyacıların kullandığı e, uzatma aparatı. Bunun ucuna arkadaşlar bir tane şey ekledik. Ee, nedir onun adı? Maşon mu diyorlar o uzatma şeyinden. Ondan ekledik arkadaşlar. Onu da buraya sabitledim bu şekilde. Yine ucuna bir tane damacana. Bu damacanayı da arkadaşlar keserken şöyle göstereyim ben size. Şu e, kalın yerin dibinden kesin. Şimdi buradan alırsanız eğer burası çok zayıf oluyor. Çok çabuk kırılıyor. En sert yeri burası. Hemen oradan bu şekilde jet taşıyla kestim ben. E, bu şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu beş metrelik bir şey. E, boyacıların kullandığı bir aparat. Şimdi bunu uzatırken arkadaşlar şöyle büküyorsunuz. Şu şekilde şu şekilde uzu, uzuyor bu. beş metreye kadar. Buradan da sıkıştırabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi. İstediğiniz ölçüye getirebiliyorsunuz. Şöyle kısaltabiliyorsunuz da. Sağa sola çevirdiğinizde bu sabitleniyor. Şimdi bu yeterli kalmadığı için, çünkü benim aldığım yerde daha uzunu yokmuştu. Daha uzunu da daha şöyle bir şey. Aslında altı metreliği falan da vardı ama yani getirtirebiliriz dediler ama altı metreliğinde işte mesafe uzadığı için bu ucundaki o alüminyum parçalar e, bükülmeden dolayı veya içine arı girdikten sonra yükten dolayı bükülme ve kırılma olabilir düşüncesiyle ben onu çok şey yapmadım arkadaşlar. beş metrelik işimi görür dedim ve onun ucuna yine otuz ikilik bu borudan bir tane şey yaptım fazladan. iki metrelik bir ekleme yaptırdım. Yani şu anda yedi metrelik bir şey oldu. Bunu da arkadaşlar şurada bir şeyi var bunun. Ee, eli acıtmasın diye bir tapa gibi bir şeysi var. Onu çıkarttım arkadaşlar. Bunu buraya ekliyorum. Oğul çırparken bu şekilde. Oğulu çırpıyorum. Daha sonra oğulu aşağıya indirirken bunu buradan çıkartıyorum arkadaşlar. Şeyleri de bükerek aşağıya doğru indiriyorum. Ee, damacanayı aşağıya doğru indiriyorum. Ee, şeyi kısaltıyorum. Ve istediğim ölçüye geldikten sonra, çok rahat çırpacağım bir pozisyona geldikten sonra e, arıyı çırpıyorum. Geçen sene bunu kullandım.
E, çok da verimli oldu. E, şu dönem işte oğul mevsimi olduğu için, oğul zamanı olduğu için e, arıcılarımıza bir fikir oluşturması düşüncesiyle bunu paylaşmak istedim ben. Bunu bu şekilde yapıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. beş metreliği var. Bunun altı metreliği. Daha uzunları da var ama daha uzunları belki işinizi şöyle görmeyebilir. Dediğim gibi çok uzun mesafeye kaldırdığınızda işte içine büyük bir oğul alırsanız eğer bükülme ve kırılma olabilir. O sebeple ideal ebatı bu diye düşünüyorum ben. Bir fikir oluştursun düşüncesiyle dediğim gibi bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugünkü konumuz da bu olsun. Değerli arkadaşlar, geçen videomda da söylemiştim ben. Yağışların bu şekilde olması tabii ki damlasına bereket. Güzel bir yıl olacağı işaretlerini veriyor bize. O sebeple İnşallah kimsenin emeği zayi olmasın. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bereketli bir yıl diliyorum herkese. Bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.